Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. P C Building Simulator'dayız bugün. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat bugün e, hiç olmayan, ya daha doğrusu bizi eksi yediren en büyük belalardan birini çözdük. Onu hal göstereceğim. Nasıl hallettiğimizi göstereceğim. Bir tanesi sıvı soğutma ile ilgili sorun hala devam ediyor. Ne yaparsak yapalım all-in-one sıvı soğutma düzenlediğimizde soğutmuyor. Şöyle devam et diyelim. Neden tıklamadı? Tıkladım. Heh. Bir diğeri de ışıklandırma sistemi ile ilgili bir arızaydı. Onu göstereceğim size. Şöyle kasamızı getirelim. Mainframe. Hemen şöyle e-postayı açayım. yirmi beşinci seviye olduktan sonra değişik değişik işler geliyor. Yani level atladıkça zorlaşıyor tamam ama şöyle değişik yazılı birisi geldi. Şurada diyor ki işte ben size özet geçeyim. İşte çalıştığım yerde diyor
Bazı işler şöyle böyle oldu diyor. Onlardan korunmak için diyor. Saldırıdan vesaire. Yerimiz belli olmasın vesaire diye biz onları söktük diyor. Şu an aydınlanmıyor diyor.
senin görevin diyor e, mutlu sarı aydınlatmalar monte etmek diyor. Ama şimdi virüsleri kaldır, ışıkları tak, dört renkli iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Bu sarı kodunun, ya sarı rengin renk kodu. Işıkları tak ne, dört renk ne, o ne, bu ne, onu göstereceğim bugün size. Yabancı forumlardan bile araştırabilirsiniz. Ee, ben kendim çözdüm bunu. Tabii ki de araştırdım fakat hiçbir veri bulamadım. Yapamayan birçok kişi olmuştur. Ee, yani olduysa onlara yardım mahiyetinde ben size bu videoyu çekiyorum. Öncelikle bilgisayarımızı açalım. U S B'mizi takalım. Bilgisayar açıkken takabilirsiniz, sıkıntı yok. Virüsleri kaldır diyordu. Bir virüs tarayıcısını kuralım. Hayır diyorum yeniden başlatmaya. Bir de ışıklandırmayı tıklıyorum. Evet diyelim. Bir yeniden başlasın. Kasamızın içi olduğu gibi üstten de açık, yandan da açık. Nasıl bir kasaysa değişik bir şey. Evet, bilgisayarımız açıldı. Şimdi geliyoruz buraya. Şu virüsleri bir temizleyelim. Dosyaları temizle. Şimdi geldik görev kısmına. Virüsleri kaldır kısmında yeşil oldu. Sıkıntı yok. Fakat bu ışıkları tak ne? Nasıl o görevi geçeceğiz? bir. Fan ekleyeceksiniz arkadaşlar. R G B fan. Fakat bu kasa Rayntech Payan diye bir marka modele sahip bir kasa. Nasıl olacak? Hiçbir şekilde e, fan eklenmiyor. Ancak sıvı soğutma ekliyorsunuz. Onun üstünde geliyor falan filan ama o da olmuyor. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bu tür işlemde e, kasamıza şöyle yakından bakalım.
Hep de tıklamadan sağ tıklıyorum, kasayı kucaklıyor. Gördüğünüz gibi R G B olan bir anakart var. R G B olan, bakın aydınlatmalı olan demiyorum. Ekran kartı aydınlatmalı, kırmızı yanıyor hadi onlar. Evet ama R G B değil. Bir anakartımız var. Başka da bir şey yok. Peki biz buna sıvı soğutma taksak olmaz mı? <clears throat> Olmaz. Fakat anakarttan değiştirmeli. Anakartı e, yani ışık modlarını ayarladığımızda e, şeyi de ayarlayabiliyoruz bu arada. Tabii ki de sıvı soğutmayı da, fakat bilgisayar sistem kabul etmiyor. Yani olmaz. Burada yapmanız gereken şey şu gördüğünüz bir, iki, üç, dört RAM'i R G B ile değiştirmek. Ben bunları çıkartıyorum. Yoksa ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde onaylamıyor. Hiçbir şekilde o görevi yapmıyor. Şimdi ben bunları çıkarttım. Güzelce geldim belleğe. Sipariş vermiştim. Ee, çıkardığım RAM'ler şunlar kullanılmış olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada tabii ki de üç bin iki yüzlük başka R G B RAM'ler var. Onları da takabilirim. Ama Team Group olur dersem yenilerini sipariş vermem gerekiyor. Bunlar üç binlik, üç bin iki yüz taksak olmaz mı? Tabii ki de olur. Fakat benim elimde yok R G B olarak. Ee, ha şurada varmış. Dur dur dur. Gigabyte'ın var ama. Eğer bu markadan sıkıntı çıkartmazsa RAM'lerimizi R G B'ye çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ineyim. Şunu da seçtim. üç ve dört. Başlattım. Işıklandırmaya geldim. Tüm ışıkları seçtim. Buraya iki yüz elli beş zaten yazıyordu. Buraya da iki yüz elli beş. Buraya da sıfır kodunu girdim. Onayladım. Ve artık yeşil tikimizi aldık. Bu şekilde arkadaşlar. Artık bunu toplayıp kapatabiliriz. Yani çok uğraşmışsınızdır. Allah Allah demişsindir. Bakmışsınızdır vesaire vesaire. Hiçbir şekilde çözememişsindir. Tüm parçaları da değiştiremiyorsunuz tabii ki de. Teslimat alanına yerleştirin diyor. Hemen bunu toplayalım. Topla dedik. beş yıldızımızı aldık. Bu görev bu şekilde arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hiçbir şekilde ekstra masrafa girmeyin. Çok zarar edersiniz. Eksilere düşersiniz. Yeni malzeme alacak paranız kalmaz. Görevlerden düşersiniz. Hele hele ki eksi yersiniz. Oyundan soğursunuz. Takip edin. Nasıl yapıyorsam hani beni takip edenler zaten oyunla ilgili vesaire soru sorarsanız ben zaten cevaplarım. Cevaplıyorum da özelden gelen mail olarak attığınız soruları.
Ee, ayrı bir video isterseniz onları da çekebilirim. Ama bu işler bu şekilde. İki tane sıkıntımız vardı. Aydınlatma. Diğeri ise sıvı soğutma. Sıvı soğutma hala çözülmedi ama o galiba oyunun bir bug'ı. Ne yaptıysam çözülmüyor. Sıradan devam edelim. Bugün bu şekilde bir giriş yaptık. Ha, sanırım RAM'i slota sıkıştırdım diyor. Bir tane de şu iş var. Of, soğutucuya bakın. Bunu da çıkartmam gerekecek. Tabi her açtığımızda şu termal macununu yenilemeyi unutmayalım. Belleğimize bakalım. Evet, bozulmuş. sekiz gigabayt üç bin megahertz. Şurada bir tane var benim RAM'im. Bunu taktım hemen. Oturtturdum termal macununu. Şuradan hemen şunu da taktık mı? He, başka bozuk şeylerimiz de var. Ne olabilir? Tanılama ve düzeltme yeşil tik olmadı. Yani yeşile dönmedi. Bu tür durumlarda basitten başlayın. Şöyle kasanın etrafına bakın. Soğutucuyu çıkarmıştık zaten. Onda sıkıntı yok. Takarken de gördük. Bozuk yazıyor üstünde bozuk olan parçanın. Şöyle bakayım ne olabilir? Hard disk olabilir. Hard disk gibi çıkartalım. Eyvah, yanlış yere söküyordum. Depolamaya gelelim. Bunda sıkıntı yok. Taktım. Ekran kartında olabilir. Bu arada unutmadan bir kere güç tuşuna basın. Bilgisayar açılacak mı ona bakalım. Evet, görüntü vermiyor. Sorun belli oldu arkadaşlar. Nedir? İşlemci gibi görünüyor. Bakalım işlemci mi? seksen yedi çift sıfır K. Bunda da sıkıntı yok. Şunu sürdüm. Bu arada bunları geri takıyorum ama <laughs> anakarttan çıkmayacağını umut ederek. Ekran kartı olabilir görüntü vermiyorsa. İşlemci de görüntü vermez. Yeri gelir RAM'de görüntü vermez. Aslında gerçek hayatta bilgisayarda bunun e, bip sesinden verdiği sayısına göre kodlaması var ama oyunda koymamışlar. Evet, ekran kartımız çıktı arkadaşlar. R T X iki bin altmış Super X C Black Gaming. Bir tane olacaktı elimde ama şöyle bir bakayım. Evet, bir tane var. Direkt bunu takıyorum ve yeşil tikimizi aldık. Onayımızı aldık. Hemen tekrar toplayalım. Yani bu şekilde giderseniz fazla sökmemiş olursunuz. Daha sizde bu otomatik vidalama, kablolama vesaire de olmayabilir. Olmayanlar için söylüyorum. O yüzden kolay yoldan halletmeye çalışın ki oyun sizi soğutmasın.
Bunu da hallettik. Yeni işlerimizi alabiliriz. Bunu da toplayalım hemen hızlıca. dört yıldız verdi. İlginç. Ismarlama P C isteği C P U ve G P U için su soğutma sistemi takın. İşte en büyük sorunlarımızdan birisi bu. Maalesef alamıyoruz. Ismarlama P C isteği C P U için su soğutma sistemi takın. Bir de bunu hız aşırtın. İmkansız. Yeni P C gerekli. Sonunda Flight Simulator oynayacağım. Arkadaş, şey, kardeşimin bilgisayarında A M D var. Onun en iyisi olduğunu söylüyor. Güzel ve parlak bileşenleri, bileşenleri severim. Minimum gereksinimlerde demiş ama üç bin beş yüz dolar bütçe ayırmış. Biz de masraftan kaçmayalım. Güzel şöyle bir kasa toplayalım. Kabul et diyelim buna. Görmezden gel. Görmezden gel. İşleri bitirmek için çekiyorum. Normalde o size o videoyu gösterip bitirecektim. Hem şu işleri de halledelim. Hem de bir gelmişken kasa toplamadan gitmeyelim ya. Güzel parlak bileşenleri seversen sen, madem öyle şunu koyabiliriz. A M D istemiş. A M D toplayacağız. üç bin beş yüz dolar bütçe ayırmış ama P C Flight Simulator de e, hafife alınacak bir oyun değil. Baya baya ne derler ona? Söylemeyeyim onu burada şimdi. Güzel bir oyun yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi dört bin iki yüz megahertz destekli anakartım var. Eğer ben buna uçuracaksam, yani uçuracak bir sistem yapacaksam, RAM'imi de ona göre seçmeliyim. Şu bozuğu satalım. Bunu da sat. Gayet güzel bir anakart. X serisi zaten B serisinden overclock yönünde çok çok daha iyi anakartlardan bir tanesi. İşlemcimizi yüksek tutalım ama. Hemen bir termal macunu koydurduk, kondurduktan sonra şöyle bir sıvı soğutma toplamak istiyorum. Aman Allah'ım sığmadı. iki yüz kırk takalım. iki yüz seksen, iki yüz seksen, üç yüz altmış üh, ve iki yüz kırk. Evet, üste sığıyor ama şunu çıkart diyor bana. Tamam, çıkarttım. Hemen geri geldim. iki yüz kırk. Hoppa. RAM yuvalarını açalım. Şöyle. üç bin altı yüzlük şöyle ışıklı mışıklı az önce vardı ama taktık değil mi? Tamam, bunlar da ışıklı ama bunlar dört binlik, takmaya değmez. üç bin altı yüzün de çalışırlar mı? Çalışırlar ama tabii ki de dört binlik bir RAM alıp takmanın da manası yok. Ee, üç bin iki yüz, üç bin iki yüz. Trident Z'nin var. Çok güzel. R G B'ymiş.
Hoppa. İndim. Sen de gel. Tamam. bir tane M iki oturtturalım. bir terabayt Flight Simulator oynayacağı için gayet ee, yüksek olması önemli. Ha, bu soğutucu olduğu için oturtturamıyorum. Şöyle soğutucusuz seçmem gerekiyor. Ama onun da kopyalama hızı çok çok güzel. Şuna bakalım. bin. X P G var. iki yüz elli altılık ama şuraya oturtturabilirsem güzel. Oturtturdum. Bu arada bunu buraya oturtturma isteğim ne? Onu da size bir ek bilgi olarak söyleyeyim bunu arkadaşlar buradan. İşlemciye en yakın olan M iki yuvası, M iki yuvası M iki bir, şuradaki görmüş olduğunuz kısım M iki ikidir. İşlemciye en, en yakın olan M iki yuvası en hızlı çalışandır. Gen üç X dört olabilir, Gen dört X dört olabilir anakartınızın desteğine göre. Fakat Gen dört X dört ise ikinci slotunuz Gen üç X dörttür arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size, X dört Gen dörtte dört gigabit üstüne çıkabiliyorken ikinci yuva çıkmaz. dört gigabit'e kadar olanı destekler. Onun da sebebi şu. İşlemciye en yakın olan M iki yuvası direkt bağlantıdadır. Güney köprüsünden iletişim kurduğu için işlemci çok daha hızlı erişiyor. Bu sebeple ona en yakın konumlandırılmış, e, M iki yuvası hızlı oluyor. En uzak ise Kuzey Köprüsü'nden alıyor şeysini. Söyleyemedim, siz söyleyin. Siz söyleyin diyorum bu arada. Bilmeyen arkadaşlar için söylemiyorum tabii ki de bunu da. Bilenler de takip ediyor olabilir. Sadece bilmeyenler için konuşmuş olmayayım. Ee, Kuzey Köprüsü'nden aldığı için iletişimini e, genellikle desteği Gen üç oluyor. Gen dört olmuyor. Yani en üst düzey anakartınız yoksa Gen dörde Gen dört gibi e, genellikle Gen üç oluyor. Gen dörde Gen dört bir anakartınız yoksa. Gen'de bu arada Generation, yani uyum sağladığı teknolojinin şeysi. Ekran kartında kötü seçmeyeceğim. bin seksen, bin yedi yüz elli dokuz güzeldir. Hızı gayet hoşuma gitti. Bir tane de buna iki yüz elli altılık taktığımız için şöyle beş yüzlük, eyvah arkadan mıymış? Depolama için hard disk ekleyelim. Şöyle. Güç kaynağımız altı yüz altı yüz elli watt civarında olabilir. Geldim şöyle. Cooler Master güzel. Zaten yeşil onay işaretimizi de aldık. Şöyle toplayayım. Sırayla.
He, bir saniye. Bunu kapağı kapatmadan şu kabloları çıkartmak istiyorum. Kaldır diyeyim. Neden? Artı puan alabilmek için. Onun da sebebi şu. Şunları bir çıkartayım ne? Tamam. Kablo kısmına geliyor, geliyorum. Ee, turuncu örgülü, sade turuncu, sade zebra örgülü, sade turuncu. Kabloyu tıklayıp bunları takıyorum. Anakartın bir tane şurada oldu. Ee, başka yok. Ha, şu var. Bir de şu var. Güzel ve parlak bileşen. Az görünüyor şu anda. Kara kara yapıştırdı hemen şu güç kaynağının <laughs> kablolarını ama az görünse de sizin artı puanınızı almanızı sağlıyor. Onu unutmayın. Güzel parlak bileşenleri severim dediği için onu kullandım. Hemen güç tuşuna bastım. Dele basılı tuttum. R A M O C'yi açtım. Ayarlardan M ikim seçili. Güzel. Hop, hızlı bir şekilde kuracak zaten. Ve teslimat alanına yerleştirebiliriz artık. E-posta hemen bir toplayalım. Ve beş yıldızımızı aldık. Gün sonu yapmam gerekecek. Onu da daha sonraki videolara atarız. Bu şekilde bir bilgilendirme videosu olsun. Hem eğitim amaçlı hem bilgilendirme amaçlı, artık ne diyorsanız. Bu şekilde bir video olsun. Yapamayan arkadaşlar için daha farklı iş gelirse, fan eklenebiliyorsa fan eklenecek. RAM ekleniyorsa lightning yönünde, yani ışık tak diyor ya, dört renkli olabilir, altı renkli olabilir, üç renkli olabilir. Artık ne diyorsa amacına göre çok fazla masrafa girmeden, eğer ki fan takılamıyorsa RAM'lerden başlıyorsunuz. RAM'i değiştirmezseniz ne takarsanız takın gitmez. RAM'den başladıktan sonra zaten onay tikini alıyorsunuz, yeşile dönüyor. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.